Herkese merhabalar, Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. İyi seyirler dilerim. Hemen tarifimize geçelim. İlk olarak iki buçuk su bardağı ılık su ilave edelim. Toplamda altı su bardağı un kullandım. Dikkat edelim, sizler beş buçuk su bardağı unla başlayın. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Karıştıralım. Çok iyi bir şekilde yoğuralım. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel çalışmamız olur. Dikkat edelim. Videoyu başından sonuna kadar izleyelim, dinleyelim. Bütün püf noktalarını kaçırmayın. Muhteşem bir tarif hazırladım. Çıtır çıtır ıspanaklı börek, ıspanağın tam mevsimi, mutlaka yapalım. O kadar lezzetli oldu ki anlatmak mümkün değil. Bütün takipçilerim hiç düşünmeden hemen deneyin. Gerçekten enfes oldu. Dikkat edelim, yumuşak hamur hazırlıyoruz. Çok un eklemeyelim. Hamuru yoğurduktan sonra bekletmeden masaya alalım. Toplam eşit on iki parçaya bölelim. Daha sonra on iki beze hazırlayalım. Bezeleri hazırladıktan sonra üzerini poşet, bez veya tabakla kapatıp on dakika dinlendirelim. Açmamız daha kolay olacak.
yüz elli veya iki yüz gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ hazırlayıp bir kenara alalım. Ispanak çok önemli. Yarım kilo ıspanak kullandım. Ispanağı yıkadım ve süzmesi için bekletiyorum. Dikkat edelim ıslak olmasın. İyi bir şekilde süzdürelim ıspanağı. Bezeleri on on beş dakika dinlendirdikten sonra tatlı tabağı büyüklüğünde açalım. Gerçekten çok kolay bir tarif. Evdeki olan malzemelerle hazırlıyoruz. Un, su, tuz. Ispanak da tam mevsimi. Mutlaka bu tarifimi deneyin, çıtır çıtır oluyor. Gerçekten çok lezzetli. Denedikten sonra mutlaka yorumlarda yazalım düşüncelerinizi. Tarifimi hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız mutlaka yorumlarda bizlerle paylaşın. Çok önemli. Toplamda on iki beze yapmıştık. Bezeleri tatlı tabağı büyüklüğünde hepsini açıp bir kenara alalım. Bakın hamur yumuşak olduğu için çok kolay açılıyor. Önce masayı yağlayalım. Daha sonra bezelerin hepsinin arasını tek tek üst üste alıp yağlayalım. Dikkat edelim, bolcana tereyağı sürelim. Nefis Yemek Evi kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi mutlaka yorumlarda bizlerle paylaşın. Videomu ailenizle, arkadaşlarınızla, komşularınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bütün tariflerimde püf noktaları veriyorum. Videoyu başından sonuna kadar iyi dinleyin, iyi izleyin. Sizler de bu muhteşem tariflerimin aynısını yapıyor olacaksınız. Gerçekten çok lezzetli oldu. Bütün bezeleri hazırladıktan sonra üzerini kapatalım. Masada kalsın. on beş dakika dinlendirelim. Bu arada biz de ıspanağın iç harcını hazırlayalım. Tavada kavurmayacağız. Çiğ hazırlayacağız.
Yarım kilo ıspanak, bir adet kuru soğan, karabiber, pul biber, toz biber, zeytinyağı ilave edip harmanlayalım iyi bir şekilde. Aynı benim yaptığım gibi yapalım lütfen. Kesinlikle fırının içinde de pişme süremiz var. Fırının içinde hamurun arasında ıspanak pişecek. Kavurmaya gerek yok. Bakın on beş dakika dinlendirdim. Çok güzel açılıyor. Masanın her tarafına yağ sürelim. Açabildiğimiz kadar açalım. Açtıktan sonra üç parçaya bölelim. Daha sonra ıspanağı üç parçaya ayıralım. Bu kısımlara dikkat edelim. Ispanağı ilave ettikten sonra sarma esnasında kendinize çekerek sarın. Biraz daha incelterek. Bakın kendime doğru çekerek yapıyorum. İncelterek saralım. Toplamda bir tepsi oluyor. İstediğiniz şekillerde de yapabilirsiniz. Ben tepsinin ölçüsüne göre kestim. Hemen sizlere şöyle bir yakından da göstereyim. Bakın kendime doğru çekerek sarıyorum.
Ya inanılmaz kolay. Oklava yok, merdane yok. Hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Misafirlerinize, komşularınıza, arkadaşlarınıza bu tarifimi hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Lütfen deneyelim. Eminim çok beğeneceksiniz lezzetini. Çıtır çıtır oldu. Muhteşem bir tarif oldu. Üzeri için bakın hemen dikkat edelim. Bir adet yumurta sarısı, kalan tereyağını da üzerine ilave ediyorum. Toplamda iki yemek kaşığı tereyağı ilave etmişimdir. Karıştırıp üzerine sürelim. Üzerine tereyağı çok önemli. Biraz daha çıtır çıtır yapıyor. Daha güzel oluyor. Daha sonra üzerine çörek otu serpelim. Çörek otu da çok faydalı. Mutlaka tüketelim bütün takipçilerim. yüz seksen derece fırına verdim. Bakın nar gibi kızardı. Çıtır çıtır oldu. Muhteşem görünüyor. Dikkat edelim. Sizler sıcakken kesmeyin. on on beş dakika sonra keselim. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.